Abi nasıl yanaşıyorsunuz bilemedim.
Kü. İndik aşağı.
Su yok ya.
Yok. Yok.
Su yok değil mi tabanda? Derin, derinliği öğrenebildiniz mi?
Biraz daha su olmaz ya. Burada su olmaz da. Bura bir tehlikeli abi.
Derinlik ne kadar sence ben 40'a 40 dediydim.
Bence yok bence 30 metre anca.
Yabanlı.
Hı.
40 var abi şura.
Fazla fazla.
Var mı?
Var abi ne örüyorsun ya gözüne öyle geliyor.
Fazla abi. Yani yok şu direklerden
Akşam ben attım ben kaldırttılar. Basın aradı sayın basının. Tamam görüntülere kaldır da biz çekelim. Tamam boş olabilir. Karşıdan bakın boş olmayan yere geç.
Vallahi bakıyoruz şu an.
Ya.
Balkon yapmış. Altı boşalıyor.
Şura, şurası da aynı mı?
Sulu mu ki?
Aynı.
Burası da mı aynı?
Aynı aynı.
Dün su yoktu. Su falan yok daha da.
Bu sulu mu bu obruk ya?
İleride çatlak var ya oraya kadar
Yok su
Tabanını
gidiyor bak.
yok.
görebiliyor musunuz?
Dün, dün gördüydüm tıklayı.
Ama Aksaray
Dün ben de gördüm.
Dün ortadaki şeysin sen nasıl çektin
obruğu gibi le.
Ortadaki yukarıdaydı arkadaşlar.
mi?
Ortadaki toprak daha durmuyor.
Biz oğlum ortadaki sen, sen çektiğinde az daha yukarıdayım.
Ben, ben bunu üstteki toprağın 2 metre yukarıda olduğunu gördüm yani.
Yukarıdaydı.
Bu kadar da büyük değildi ağzı. Ağzı bu kadar büyük değildi.